İstemiyorum anne. Anladın mı? Çalışmak istemiyorum. Benim psikolojim bozuldu. Sabah işe geç kalktım diye, kaldım diye. Evet.
Ben de öyle yani. Benim biraz bilmiyorum. Böyle korkuyla kalkıyorum.
Neden sürekli böyle sorunu karşıya karşı veriyorsun? Senin sorun göremiyorum yani. Ben merak ediyorum. Hayatındaki niye herkesin memnun sorunları var? Neyi kabul etmelisin kendine? Hiçbirinize ihtiyacım yok çünkü. Anladın mı? Tek başıma ayakta durabiliyorum ben.
Tek başına duran her şeyin her şeyi.
Gidelim. Tamam. Neyi kabul etmelisin kendine?
Selamun aleyküm. Uf. Bugün atacağım videoyu bekleyeceğiz arkadaşlar. Bir iki dakika, 3 dakika falan olacak. Şimdi biz metroya bineceğiz arkadaşlar. Hayatımda ilk defa metroya bineceğim. Selamun aleyküm. Hayatımda ilk defa metroya bineceğim. Bugün ilk defa bu arada. Şeyi bekleyeceğiz. Videoyu atmamı bekleyeceğiz. Zaten başlıktan da anlamışsınızdır. <laughs> Atacağım videoyu bekleyeceğiz arkadaşlar.
Bekleyeceğiz işte.
Bir iki dakika, 3 dakika falan olacak. Valla size bir şey söyleyeceğim.
Şimdi biz metro.
Metroya bineceğiz arkadaşlar. Size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bugün biz metroya bineceğiz. Duymuşsunuzdur. 2 milyon kere söyledim. <laughs> Bu videoda iskelet tepki veriyor olacak arkadaşlar animasyonumuzda. Animasyon tam olarak 4 dakikalık falan bir şey.
Aşkım şu an boynumu bırakır mısın?
Yani iskelet tepki veriyor bilen var mı? Chat'e yazsın. Bekliyorum. Zaten sen moderatör XNOX'e abonesindir. Belli, görmüştüm zaten seni.
Yapma ayağımı. Yapma ayağımı.
Dur ben bu kapıyı kapatacağım. Kapattım.
İstemiyorum ya. Ayağımı ben zaten asla.
Ah!
Yaptırmayacağım. Aşkım.
Şimdi bir şey söyleyeceğim size.
Ayağımı ben buraya
İskelet tepki veriyor bilen var mı? Hemen evet yazsın.
Bak bu
Evet ya da hayır işte. <laughs> Birisini seçin.
yaptırmayacağım.
Yalan atarsanız sizi gebertirim. Şaka.
İstemiyorum. Uzak dur ayağım.
<laughs>
Bırak şimdi servis
Hemen düşünüyorlar.
Servis.
Biliyor musun? Gerçekten mi? Biliyor musun?
Servis ver.
Biliyor musun gerçekten?
Ananı sikeyim.
Gerçek. Vallahi gerçek yaz. Gerçek de yazın, vallahi kabul edeceğim. Gerçek yazın, vallahi kabul edeceğim.
Tamam, bir tane hakkım var.
Elimde taretli bazuka var. Tamamdır. Bu animasyonumuzda iskelet tepki veriyor olacak. Yani garip bir animasyon olacak. Şimdi animasyonu bir özetten geçireyim size. Animasyonda kira var <laughs> arkadaşlar. Bu. Özet ipucu verdim sadece. Şu an elimde masalı taret var. Şimdi arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Videoyu bekleyin arkadaşlar. Tamam mı?
Tamam, burada yani. Dokunmuyorum bak.
Haydi bakalım, ben gidiyorum. Umarım beğenirsiniz videoyu yani. Hemen
Servis bıraksan.
atıyorum videoyu. Atacağım. Bekleyin. Tamam mı? Bir şey yazmış. Neyse.